Bununla ilgili bir röportajımız ve VTR'miz var.
Tabii.
Önce onu izleyelim, sonra sohbetimiz devam edecek.
Sana göre kadınlar mı daha çok aldatır, erkekler mi ve neden aldatılıyoruz?
Bence erkekler daha çok.
Her ikisi için de aynı diyebilirim.
Her iki taraf da eşit şekilde kesinlikle aldatılıyor.
Bana göre bayanlar bu aralar daha önde.
%80 kadınlar.
Yani kadınlar çok gizli yapıyorlar, çok şeytanlar.
Aldatılan diye bir şey yok, düşünce öyle.
Tabii ki kadınlar en çok aldatılır. Erkekler riyakar çünkü iki yüzlü.
Kadınların da en az erkekler kadar aldattığını düşünüyorum yani açıkçası.
Bence kadınlar daha çok aldatılıyor.
Erkekler de aldatıyor, kadınlar da yerine göre herkes farklı farklı aldatıyor yani.
Evet, galiba eşit düşünülüyor değil mi?
Yani şimdiki zamanda biraz daha eşit algılanıyor dediğin çok doğru.
Evet. Eskiden sadece erkekler gibi bir algı vardı ama şimdi artık kadınlar da deniliyor, erkekler de deniliyor.
Evet. Evet. Ama ne yazık ki şu da çok üzücü değil mi? Başta söylediğin o dergi 10 adımlar, 7 adımlar gibi kim daha çok aldatıyor gibi bir rakama gitmek.
Hı hı.
Kadın mı erkek mi? Yani aldatma kavramının şeyini azalttı. Ne derler?
İçeriğini mi boşaldı?
Boşalttı. Çünkü yine toplum neye döndü? Kadın mı aldatır, erkek mi daha çok aldatır? Sayılara rakam. Bunun üzerine erkek ırkına ve kadın ırkına saldıracağız büyük bir ihtimalle. Ama işte o aldatmanın o önem, değerliliği var yani o yapılmaması gereken değeri kaybettik. Neden aldatıyoruzla ilgilenmiyoruz. Neden bu hale geldikle ilgilenmiyoruz. Aldatmanın ana sebebi yalnızlıktır. Yani yalnızlık problemi. Bakın tüm dünya yaratıldığından sonuna kadar yalnızlık sendromu yaşadığımız için aldatırız, aldatıyoruz. Tapındığımız para, zamandaki putlar, çok para kazanma, sık cinsel ilişki, uyuşturucu, alkol hepsinin sebebi bu.
Yalnızlık doğru.
Yanlış oluşturulan ve işte atıyorum işte bir devletin içinde oluşup devlete zarar verecek cemaatler bile, o üyeler bile, o zararlı akımlar, ideolojiler bile yalnızlıktan kaynaklanıyor. İnsanlar bir terör bile, anlatabiliyor muyum? O insanlar dağa çıkmaları etmiyor. Niye yalnız?
Kendilerine bir statü elde edebilmek için.
Aynı aidiyet arıyor. Anlatabildim mi?
Holiganlık bile bu yüzden oluyor ya.
Tabii holiganlık, futbolda da aynı şekilde.
Bir aidiyet duygusu elde edebilmek için.
O yüzden insanlar bir şeyi aşırı yaptığında şunu sormalı. Neden? Yani nerem, hangi yanım yalnız benim? Biz yalnızlıktan dolayı bu haldeyiz. Sosyal medyada aşırı gülen insanlar, aşırı komik fotoğraflar paylaşanlar.
O bir balon.
Tabii.
<laughs>
Yani bunların hepsi yalnızlık hastalığı baktığında. Fotoğrafı verip, videoyu verip dönüp tekrar. Diyorsun ki fotoğrafa bak hemen böyle. Bitti. Şu. Bu ciddi ciddi bir kişilik bozukluğuna da götürüyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bir orada böylesin.
Bir orada böylesin.
Evet, çok enteresan cevaplar gelmeye başlamış sosyal medyada.
Öyle mi?
Evet, birkaçını aktarayım. Karıştırırım ama güvenmediğimden değil, yanında elime alırım bakarım. Yani yanında bakıyorum hani.
Hı.
Gizli gizli yapmam diyor.
İyi.
Karıştırmam, benimkini karıştırmasında güvensizlik olarak algılarım diyor.
Hı hı.
Ondan sonra başka ara ara bakıyorum evet. Hiç karıştırmam diyen var Neslihan Hanım. Tebrik mi edelim?
Yani hiçlik
Neslihan Hanım'ı?
tebrik edecek bir şey değil. Normal bir şeyi niye tebrik edelim?
Aha.
Olması gereken bir şey artık, ya olması gereken şeyler artık şey olmaya başladı. Yüce kavramı olmaya başladı ya yani.
Bu ne gibi biliyor musun? Ben geçen gün bir doktorumuza da dedim. Hani organik gıda aslında organik olan olması gereken, yememiz gereken şey ya.
<laughs> Olması gereken bu, evet.
Şimdi böyle bir lüks gıda gibi hani bir de pahalıya satılıyor falan çok ağrıma gidiyor.
Tabii.
Hani organik gıdaların pahalı olması.
Herkes yiyemiyor. Aynen her yerden alamıyorsun. O senin için çok bak önemli bir şey değerli olmaya başladı.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani aranan olmaya başladı. Yani o yüzden tebrikten ziyade inşallah öyle devam eder. Bir temenni göndermek daha doğru herhalde.
Hı hı. Hı.
Ben hani normal şeyleri tebrik etmeyi çok doğru bulmuyorum.
Hı hı. Evet, kontrol ederim.
Alkışlamayı.
Gizliyse mutlaka vardır bir şey. Hiçbir şey olmayan insanın telefonu ortada olur. Bir de böyle bir algı var.
<laughs>
Yani cebindeyse <clears throat> yapıyordur bir şey algısı var.
Sürekli cebindeyse ve cebinde odağı cebine doğru çekiyorsa, el oradaysa, ne bileyim hani saklıyorsa, ediyorsa bu tabii ki karşı tarafı rahatsız edecek bir durum. Burada eşe dönmek lazım.
Hı hı. Bu bir işaret midir? Hani dedin ya işaretleri takip et.
Bununla birlikte birçok şeye de bakmak lazım. İlgisinin azalıp azalmaması, işte uyku, yani düzenli uykularında bir değişim oluyor mu?
Aa, uykuyla bir alakası var mı?
Söylemler. Tabii yani aldatan insanlarda işte zihninin bir tarafında eşi, diğer tarafında diğer kadın olduğu için gelgitleri çoktur.
Uykusu mu kaçar?
Daha hiperaktif olmaya başlarlar, daha hareketli olmaya başlarlar. Evet, huzurlu uyuyamazlar. Ondan sonra geceleri mesela işte kabus görme. Çünkü biliyorsun ki fıtrata uygun bir şey değil yalan.
Hı hı.
Aldatma içinde yalan barındırmayan bir aldatma var mıdır?
Doğru. İmkan yok.
Yalan insanın ruhuna uygun bir şey mi?
Değil.
Doğaya uygun değil. Huzursuzluk buradan başlamaz mı?
Başlar.
Bugün ben sana bırak hani sevgili ve eşi, dostluğunda bir yalan söyleyip ve bunu devam ettirsen bu da aldatmadır. Yine benim uykularımda bir problem olmaya başlıyor.
Tabii.
Huzursuzluk. Bir şey tedirgin ediyor.
Hı hı.
Şunu da söyleyeyim. Tamamen yanlışın içindeyse, kötünün içindeyse bir insan onlara bu iz ve işaret gelmiyor. Onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Yani onlar hani yaptıkları her şey onlara doğru gösteriliyor.
Aha.
Sakın ha demeyin ki ya ufacık bir yalan söyledim başım belaya girdi. Adam kadın orada yani yaktı yıktı ortalığı, hırsız, yalancı, dolan hiçbir şey olmuyor. Sana mesaj geliyorsa beyaza kal diye tokat geliyordur sana ama ona gelmez.
Aha.
Kendinizi lütfen kendinizden daha zengin, daha başarılı ya da daha başka insanlarla kıyaslamayın kesinlikle.
Hı hı. Hı hı.
Niye ona olmuyor da bana oluyor demeyin. O zaman da başlıyorsun strese girip şeyi sorgulamaya, sistemi sorgulamaya başlıyorsun.
Tabii. Aha.
O yüzden aldatan herkes huzursuz.
Hiperaktif. Cümleler kısalır. Konunun içine başka konular koymaya çalışır insanlar.
Hı hı.
Aldatan ve yalan söyleyen kişi konuyu değiştirme. Bedensel uzaklaşma başlar. Ondan sonra oturduğu yerde araya yastık ya da bir şey koyma, konuşurken bir yerden destek alma gibi. Ondan sonra aynen. Ayaklar genelde sana doğru değildir. Ondan sonra ya bütüne bakmak lazım. Anlatabiliyor muyum? Tek bir şeyle değil. O bir saatlik o oturumlar, kalkımlar, yani günlere, haftalara da bakıp okuyabilmek. Bir şey, bir küçük hareketten değil. Ya da işte şunu çok yapar. İşte saklanma ihtiyacı. Eller saklanır, ense kaşınır. Yalan söyleyen erkeklerin baş bölgelerine çok kaşınma oluyor çünkü. Kadınlarda olmaz mı? Kadına yüz kaşınır, o da burnunu karıştırır en fazla. Şu hareketi sık yapabilir. Ama diyorum gibi spesifik sadece oraya çekmek değil. Şimdi gidip de <laughs> kocan şunu yaptı, aha yalan söylüyorsun diye sarılma adama.
<laughs> Yazık adamcağızın şurada egzaması olsa yandı şimdi.
<laughs> Yani hani birçok şeyin bir araya gelmesi lazım.
<laughs>
Yani neden aldatıyor, neden yalan söylüyor, bunlara girebilmek lazım. Ben buradan aslında en temele bir mesaj, anneler çok izliyor seni.
Hı hı.
O yüzden annelere şunu söylemem lazım, anne ve babalara.
Hı hı hı.
Erkek çocuklarınızı severken şuna dikkat edin. Mesela anne koşulsuz sever değil mi?
Tabii.
Ne yaparsan yap. Baba koşullu sever. Baba der ki otur, otur, aferin. Dersini yaptıkça senin daha koşullu sevilmeyi babadan, koşulsuz sevilmeyi anneden öğrenir.
Hı hı. Hı hı. Anneden, doğru.
O yüzden anneyle şimdi ne yapar? Bakımı kendisine bakılır duygusal anlamda, fiziksel anlamda ama tabii rahata düşer mesela.
Evet, daha ticari yetileri alır. Hı hı.
Ama babadan şunu öğrenir: keşfetmeyi, mücadele etmeyi, koşullanmayı öğrenir. Eğer baba eksikse, Türkiye'de babalar çok eksik. Eksikse adam şuna alışıyor. Babalık şeyini de boşluğunu da anneden dolduruyor. Bu sefer ne yapıyor? Evlenecek kadında da böyle hiç sorumluluğunu almıyor. Babadan alamadığı için koşullu sevilmeyi, sorumluluk alamadığı için de rahat olabilecek kadınlar seçmeye başlıyor. Bitti. Türkiye'de çoğunluk dikkat et. Baba sert, uzak, anne aşırı yumuşak ve yönetmeyi seven. Bak bu çok Türk kadını baktığında.
Hı hı. Doğru, doğru.
Baba biraz daha uzak. Bu adamlara bak, böyle bir yetişen erkekler genelde evlendikleri kadınlardan da ne bakıyorlar? Hiç sorumluluğunu almıyor, daha rahatta. Asli problem bu. Yani bunu bence biraz daha çalışabilmek, değiştirmek lazım.
Ben bunu nereden anlıyorum biliyor musun? Eskiden mesela arabaların tamir edildiği otosanayilerde çok fazla böyle kadın popülasyonu görmek mümkün değildi.
Doğru söylüyorsun.
Hani oraya kadınlar gidemez anlamında asla söylemiyorum.
Evet. <clears throat> Evet.
Lütfen sakın yanlış anlaşılmasın ama hani oralar daha maskülen yerlerdi.
Bir dönemler öyleydi. Aynen, aynen.
Şimdi mesela ben de çok rahat arabam bozulduğunda tek başıma gidiyorum. Hani arabamın lastiğini çok rahat yaptırıyorum.
Ne güzel.
Hani çok buradan bile anlıyorum. Yani mesela kadınlar artık evet artık çok daha maskülen işleri çok daha rahat kendi başlarına hallediyorlar.
Tabii sosyal değişimden değil mi? Sosyal yaşamdan.
Evli dahi olsalar, partnerleri bile olsalar hani bu biraz bunu gösteriyor bence.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü aslında kendini buluyor kadın, güçleniyor da kadın. Bu doğru.
Hı hı.
Mesela tam tersini düşün. Bu erkek çocuğun yerinde kız olsa ne olur, nasıl büyür sizce? Alın size gün, yani şu an etrafta gördüğünüz kadın çoğu, hepsi demeyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Aşırı feminen olanlar, erkekleri aşırı tahrik etmeye çalışıyor. Bunu görüyorsunuz etrafınızda bazı kadınlarda.
Hı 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 hı.
Bunlar da çok tahrik eder.
Hı hı.
İşte babaya ulaşamadığı için sevgisel anlamda bir başka kadının üzerinden erkeği yakalamaya çalışıyor. Mesela evli erkeklerin peşinde çok koşan, bu da çoğalmaya başladı mesela.
Hı hı. Tabii, evet. Ne yazık ki.
O yüzden maskülenlik ve feminenlik aşırıysa bir erkekte ve kadında o muhakkak başka bir yarayı kapatma çabası.
Hı hı.
Yani biz ona zamanında ah ne delikanlı adam, aman ne bilmem ne kadın deriz ya, aşırılık kapatır bir şeyi.
Hı hı.
Başka bir yolu yoktur bunun. Çünkü orada bile bir denge, maskülenlikte, erillikte, dişillikte bile bir denge istiyoruz biz.
Hı hı.
Ama ne yazık ki toplum aşırı erilliği ve aşırı dişilliği dizide, televizyonda, ekranda seviyor. Yani kendi hayatında, kendi dibinde çok istemiyor ama hani izlerken ne yapıyor?
Hı hı.
Hoşuna gidiyor sonuçta.
Hı hı.
O iki enerji zaten bütün derdimiz o. <laughs> Bütün dünyanın yaratımından bitimine kadar derdi o olacak galiba. Öyle.
Eşit olma.